Merhaba arkadaşlar, 3. bölümden genel tekrar problemleri çözmeye devam ediyoruz. İlk sorumuz şöyle. Hacimleri 0,5'er metreküp olan sabit hacimli iki kap aralarına yerleştirilen bir vana yardımıyla birleştirilmiştir. Vana kapalıyken kaplardan birinde 600 kilopascal basınç ve 20 santigrat derece sıcaklıkta, diğerinde ise 150 kilopascal basınç ve 30 santigrat derece sıcaklıkta hidrojen bulunmaktadır. Vana açılıyor ve sistem 15 santigrat derecedeki çevreyle ısıl dengeye ulaşıncaya kadar soğumaya bırakılıyor. Kaptaki son basıncı hesaplayın. Şimdi burada arkadaşlar kaptaki son basıncı hesaplayabilmek için yine ideal gaz denkleminden faydalanacağız. İdeal gaz denklemimiz P çarpı V eşittir M çarpı R çarpı T idi. Burada amacımız son basıncı hesaplamak. Son hacim vana açıldıktan sonra her iki kabın toplam hacmi olacaktır. Ve yine burada son kütle vana açıldıktan sonra her iki kabın toplam kütlesi olacaktır. R hidrojenin ideal gaz sabiti. T sıcaklığı ise bize son durumda 15 santigrat derece olarak verilmiş. Öncelikle bizim burada ikinci durumdaki hacim ve kütle değerlerini hesaplamamız gerekiyor. İkinci durumdaki hacim değerimiz, şuna A kabı, şuna da B kabı dersek V2 eşittir VA artı VB olacaktır. Buradan A ve B kabının hacimleri 0,5'er metreküp verildiği için 0,5 artı 0,5. İkinci durumda kabın toplam hacmi 1 metreküp olarak bulunur. Şimdi toplam kütleye bakalım. Yine toplam kütleyi ideal gaz denkleminden elde edeceğiz. İdeal gaz denkleminden M kütlesini çekersek P çarpı V bölü R çarpı T formülünden elde ediliyor. Burada her bir kap için ayrı ayrı hesaplarsak öncelikle A kabındaki hidrojen kütlesini hesaplayalım. MA eşittir PA çarpı VA bölü R çarpı TA diyeceğiz. Burada A kabının basıncı bize 600 kilopascal verilmiş. Hacmi 0,5 metreküp. Hidrojen gazının ideal gaz sabiti 4,124 kilojül bölü kilogram. Buna tablolardan bakabilirsiniz. Ve A kabının sıcaklığı 20 santigrat derece. Bunu da Kelvin'e çevirmemiz gerekiyor. 293 Kelvin. Buradan A kabındaki hidrojen kütlesi 0,248 kilogram olarak hesaplanıyor. Şimdi B kabındaki kütleye bakalım. MB eşittir PB çarpı VB bölü R çarpı TB diyeceğiz. Burada B kabının basıncı 150 kilopascal verilmiş.
çarpı yine hacmi 0,5 metreküp. İdeal gaz sabiti 4.124 çarpı sıcaklık ise 30 santigrat derece verilmiş. Kelvin'e çevirdiğimizde 303 Kelvin yapıyor. Buradan hesaplarsak B kabındaki hidrojen kütlesini 0.06 kilogram olarak elde ediyoruz. Şimdi vana açıldıktan sonraki toplam kütleyi hesaplayalım. M toplam eşittir MA artı MB. O da eşittir. A kabındaki hidrojen kütlesi 0.248 artı B kabındaki hidrojen kütlesi 0.06. Buradan toplam kütle eşittir 0.308 kilogram olarak hesaplanıyor. Şimdi artık ideal gaz denkleminde P basıncını hesaplayabiliriz. Geriye kalan bütün değerleri biliyoruz çünkü. Buradan P eşittir M toplam çarpı R çarpı T2 bölü V2. Toplam kütlemiz 0,308 kilogramdı. İdeal gaz sabiti 4.124 kilojül bölü kilogram ve ikinci durumdaki sıcaklığımız 15 santigrat derece olarak verilmiş. Bunu da Kelvin'e çevirirsek 288 Kelvin ve son durumdaki hacmimiz 1 metreküp. Buradan son durumda kap içerisindeki basıncı P eşittir 365.8 kilopascal olarak hesaplıyoruz. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. 20 metreküp hacmindeki bir tankta 23 santigrat derece sıcaklık ve 600 kilopascal basınçta azot gazı bulunmaktadır. Bir miktar azot gazı dışarı atılarak basıncın 400 kilopascal olması sağlanmaktadır. Son halde basınç 20 santigrat derece olduğuna göre dışarı atılan azot kütlesi ne kadardır? Yine burada arkadaşlar hemen ideal gaz denklemimizi yazalım. P çarpı V eşittir M çarpı R çarpı T diyeceğiz. Burada dışarı atılan azot kütlesini hesaplayabilmemiz için ilk ve son durumdaki kütleleri incelememiz gerekiyor. Buradan kütleyi çekersek M eşittir P çarpı V bölü R çarpı T olacaktır. Şimdi birinci durumda basıncımız 600 kilopascal. İkinci durumda basıncımız 400 kilopascal'a düşüyor. Ve ilk durumdaki sıcaklığımız 23 santigrat derece. O da eşittir 296 Kelvin. İkinci durumda sıcaklığımız ise 20 santigrat derece. O da eşittir 293 Kelvin ediyor. Burada ilk ve son durumdaki hacimler değişmiyor. V1 eşittir V2, o da eşittir 20 metreküp. Ve azot gazının ideal gaz sabiti ise R eşittir 0.2968 kilojül bölü kilogram Kelvin. Şimdi artık ilk ve son durumdaki kütleleri hesaplayabiliriz. Çünkü formüldeki bütün değerleri biliyoruz. İlk durumdaki kütleye bakalım. M1 eşittir. İlk durumdaki basıncımız 600 kilopascal. Hacim 20 metreküp.
İdeal gaz sabiti 0.2968 ve T1 sıcaklığımız 296 Kelvin. Buradan ilk durumdaki kütle 136.6 kilogram olarak hesaplanıyor. İkinci durumdaki kütleye bakalım. M2 eşittir. İkinci durumdaki basıncımız 400 kilopascal. Hacim değişmiyor, 20 metreküp. Ve ideal gaz sabitimiz 0.2968 çarpı ikinci durumdaki sıcaklığımız da 293 Kelvin. Buradan ikinci durumdaki kütle 92 kilogram. Soruda bizden dışarı atılan azot kütlesi ne kadardır diye sormuştu. Bunu da ilk durumdaki azot kütlesinden ikinci durumdaki azot kütlesini çıkarırsak dışarı atılan azot kütlesini hesaplamış oluruz. Dolayısıyla delta M eşittir M1 eksi M2 şeklinde yazarsak 136.6 eksi 92, buradan dışarı atılan azot kütlesi 44.6 kilogram olarak hesaplanıyor. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Hacmi bilinmeyen bir kap bir bölme yardımıyla ikiye ayrılıyor. Kabın bir tarafında 0,8 megapascal basınçta doymuş soğutucu akışkan 134 A'dan 0,01 metreküp hacminde bulunurken diğer tarafı boşaltılmıştır. Bölme ayrılıyor ve soğutkan tüm kabı dolduruyor. Soğutucu akışkanın son durumu 20 santigrat derece sıcaklık ve 400 kilopascal olduğuna göre kabın hacmini hesaplayın. Şimdi burada arkadaşlar son durumda soğutucu akışkanın bize sıcaklık ve basınç değerleri verilmiş. Burada biz bu sıcaklık ve basınç değerlerini kullanarak tablodan soğutucu akışkanın özgül hacim değerini okursak ve bunu da soğutucu akışkanın kütlesiyle çarparak kabın toplam hacmini hesaplayabiliriz. Tabii bunun için öncelikle soğutucu akışkanın kütlesini bilmemiz gerekiyor. Soğutucu akışkanın kütlesini ise ilk durumda bize verilen soğutucu akışkan özelliklerini kullanarak yine hesaplayabiliriz. Burada ilk durumda soğutucu akışkanın basıncının P eşittir 0.8 megapascal olduğu bilgisi verilmiş ve soğutucu akışkan fazının ise doymuş sıvı olduğu bilgisi verilmiş. Buna bağlı olarak arkadaşlar tablodan biz soğutucu akışkanın özgül hacim değerini okursak ve hacim değerini de bildiğimiz için buradan soğutucu akışkanın kütlesine ulaşabiliriz. Doymuş sıvı olduğu için tablodan VF değerini okuyacağız. Buradan 0,8 megapascal'daki VF değeri 0.308458 metreküp bölü kilogram olarak okunuyor tablolardan. Şimdi ilk durumda soğutucu akışkanın kapladığı hacmi de biliyoruz. Buna bağlı olarak soğutucu akışkan kütlesi M eşittir V1 bölü özgül hacim 1 şeklinde hesaplanabilir. İlk durumdaki hacmimiz 0.01 metreküp ve özgül hacim değerimiz ise 0.308458 metreküp bölü kilogram. Buradan soğutucu akışkan kütlesi 11.82 kilogram olarak hesaplanıyor. Şimdi ikinci durumda ise soğutucu akışkan basıncı P2 eşittir 400 kilopascal olarak verilmiş ve sıcaklığı ise T2 eşittir 20 santigrat derece olarak verilmiş. Bu iki değeri kullanarak tablodan özgül hacim değerine ulaşabiliriz. Tablolardan 400 kilopascal 20 santigrat derece için soğutucu akışkan özelliğine baktığımızda bu basınç ve sıcaklık değeri için soğutucu akışkanın kızgın buhar olduğunu anlıyoruz ve kızgın buhar tablosundan 0,4 megapascal ve 20 santigrat derece sıcaklık için soğutucu akışkanın özgül hacim değeri V2 eşittir 0.05421 metreküp bölü kilogram olarak okuyoruz. Şimdi ikinci durumdaki soğutucu akışkanın özgül hacim değerini biliyoruz. Soğutucu akışkanın kütlesini de biliyoruz. Buradan tankın kütlesine ulaşabiliriz. V tank eşittir M çarpı V2 olacaktır. Buradan soğutucu akışkan kütlesi 11.82 kilogram ve soğutucu akışkanın ikinci durumdaki özgül hacmi, yani tankı tamamen kapladıktan sonraki özgül hacim değeri 0.05421 metreküp bölü kilogram. Buradan V tank eşittir 0.641 metreküp olarak hesaplanıyor. Böylece arkadaşlar bu soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.